Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni tek kişilik araba kopyalama yapacağız. Araba kopyalamamız çok basit, malzemeleri de bayağı bir az. Yapım aşamasına birazdan geçeceğim ama bu gösterdiğim taktiklere uğraşamıyorsanız benden para paketi satın alabilirsiniz. Hemen açıklama kısmında ve yorumlar kısmında malzeme mevcut. Oraya giderken istediğiniz para paketini inceleyip alabilirsiniz arkadaşlar. Tüm merak ettikleriniz, almak istediğiniz paketlerin açıklama kısmında yazıyor. Paketler sadece PlayStation dört için geçerli. Eğer ki PlayStation beşiniz varsa ve PlayStation dört G T A'sı oynuyorsanız PlayStation beşinizin içerisinden de alabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir sorun yok. Tüm merak ettikleriniz açıklama kısmında yazıyor. Arkadaş sıkıntısı çekiyorsanız da çekmiyorsanız da Discord sunucumuza bekliyorum arkadaşlar. Güzel muhabbetler, etkinlikler dönüyor. Discord sunucumuza da katılabilirsiniz. Bu arada çok yakında canlı yayınlara da başlayacağım. E, krevimize de katılabilirsiniz. Çekiliş de yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Özellikle para paketi çekilişi yapmayı düşünüyorum. Eğer ki başka bir aklınızda bir şey varsa onun da çekilişini yapabilirim. beşinci krevimizin normları hala devam ediyor. Buna da katılabilirsiniz. İyi, e, ilk dört krevimiz dolu. iki üç kişi çıkmış. Bunları tamamlarsınız zaten arkadaşlar. Tüm krevlerin linki aşağıda yorumlar kısmında mevcut. Şimdi yapım aşamasına doğru geçelim. Öncelikle bu göstereceğim taktik PlayStation beş G T A beşinde oluyor. PlayStation dört G T A beşinde tek kişilik araba kopyalama şu anlık yok. Ha, bu gösterdiğim taktik, e, belki PlayStation dört G T A beşinde de çalışıyordur. Denemedim. Şu an PlayStation beşteyim ve PlayStation beş G T A beşindeyim arkadaşlar. O yüzden bu gösterdiğim taktik PlayStation beşe özel bir tek kişilik araba kopyalama diyebiliriz. Hemen sinirlenip videoyu kapatmayın. Yarın da PlayStation dörde ve beşe, büyük ihtimal beşte olur diye tahmin ediyorum. Onu denemedim çünkü. Ee, yarın da PlayStation dörde iki kişilik bir araba kopyalama geliyor, onu da söyleyeyim. Ha, bu yöntem PlayStation dörtte çalışıyor mu çalışmıyor mu denemedim. Denerseniz aşağıya yazarsınız oluyor mu olmuyor mu gibisinden arkadaşlar. Ama yarın, e, iki kişilik bir araba kopyalama geliyor PlayStation dörde, haberiniz olsun. Artık videolar eskisi gibi sıklıkla devam edecek. Öncelikle eski kasinoya geldik. Buradaki insanlara baktığınız zaman bunlar aşağı düşüyor böyle hiçbir şey yapmadığınız zaman. Evet, yapım aşamasına geçeceğim arkadaşlar. Lazım olan malzemeleri anlatayım. Bayağı bir az malzeme gerekiyor. Hani hiçbir şey yokmuş gibi bir şey aslında. Öncelikle Mobile Operation Center'ımızın olması gerekiyor. Mobile Operation Center'ımızın bay üç kısmı Personal Vehicle Storage olacak. Tabii Mobile Operation Center için, e, bunker'ınızın olması gerekiyor. Ve bay üç kısmı Personal Vehicle Storage olacak. Bu kamyonunuzun arka kısmına, yani Personal Vehicle'ın arkadaşlar bedava araba koymanız gerekiyor. Herhangi bir bedava araba olabilir ama tabii ki de tavsiyemiz Elegy, her zaman gibi Elegy koyuyoruz. Fark etmez ama Elegy koyun. Hani bir şart değil ama hani bir alışkanlık olmuş ama bir Elegy koyuyoruz. Kamyonumuzun arkasına Elegy koyuyoruz. Ee, onun haricinde Bir tane de kopyalayacağınız arabanızın olması lazım. İstediğiniz her şeyi kopyalayabilirsiniz ama Future Shock X'den başka bir şey kopyalarsanız alacağınız miktar iki yüz üç yüz bin dolar olacaktır. E, Future Shock X'i kopyalarsanız da bir sekiz bir dokuz milyonlar kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bunun modifiyesi için arena war'unuzun olması gerekiyor ve bunu full modifiye etmek için dört beş milyonunuzun gitmesi gerekiyor. Eğer ki bu hissiniz yoksa ve kamyonunuz varsa kopyalama yapmak istiyorsanız elinizdeki E, arabalardan işte kopyalayın dört beş milyonunuz olana kadar. Ondan sonra gidip bu arabayı alın. Zaten bu araba üç yüz bine satılıyor arkadaşlar. Ucuz bir araba. Sadece modifiyesi çok pahalı. Full modifiye edin beş milyona, sonra kopyalayın bir nokta sekiz milyon, e, ala ala kopyalayın. Zaten paranızı çıkartacaksınızdır. Başka da bir şey gerekiyor mu gerekmiyor mu? Tabii de PlayStation <laughs> beşinizin olması gerekiyor. dörtte çalışıyor mu çalışmıyor mu? Tekrardan söylüyorum. Bilmiyorum. E, başka da bir e, şey gerekmiyor arkadaşlar. Yani sadece iki malzeme gerekiyor kopyalama yapabilmek için. Eski kasinoya nasıl geleceğiz onu da anlatacağım birazdan. Ee, öncelikle siz oyunu açın. Açtıktan sonra direkt kasinonun önüne gelin arkadaşlar. Kasinonun otoparkına gelin. Tabii size yeni kasino çıkacak ilk oyunu açtığınız zaman. Yeni kasinonun önüne gelin. Ee, Burada yapmanız gereken işlem spawn location'ınızı last location yapacaksınız ve style'dan kıyafetinizi değiştirin. Kıyafet, kayıtlı kıyafetiniz yoksa arkadaşlar herhangi bir gözlük falan filan değiştirin ki oyun save alsın. Şu turuncu yuvarlak var ya, bak görmüşsünüzdür. Turuncu yuvarlak çıktığı zaman da buradan itibaren göstereceğim taktikleri yaparsınız. Videoda ses kaymaları yaşanabilir çünkü videoyu sonradan seslendireceğim. Benim kopyalama işlemim şu an bitti. Kopyalama işlemi bu arada acayip kolay, haberiniz olsun. Ne kadar fazla kopyalamak istiyorsanız o kadar fazla bedava L G'yi alın arkadaşlar. Bir tanesini kamyonun arkasına gönderin. Atıyorum on tane yapacaksanız bir tanesi kamyonunuzun arkasında olsun. Diğerleri de garajlarda olsun. Zaten mekanikten çağıracağımız için ben zaten videoda iki tane kopyaladım. Şimdi direkt videomuza doğru geçelim. Evet, kasinonun önündeyim şu an ve kendi spawn location'ımı last location yaptım. Buradan itibaren online'a geliyorum ve buradan Rockstar Creator'a bağlanıyorum arkadaşlar. Rockstar Creator'a bağlandıktan sonra burada yapmanız gereken işlem çok önemli. Eğer ki burayı yaparsanız hani tek tutturma yeri burası, gerisi zaten çok kolay. Kopyalama kısmı acayip kolay. Yani üç dakikada bir tane kopyalayacaksınız. Ee, burayı yapabilirsiniz tabii ki de. Burayı yapamazsanız <laughs> hiçbir şey yapamazsınız. Buradan itibaren Quick to Store moda tıklıyorsunuz ve bu ekran geldiği zaman burada yapmanız gereken işlem tamamen tutturma arkadaşlar. Eğer ki olmazsa tekrardan oyunu kapatıp açıp tekrardan denemeniz gerekiyor. Burada evet diyoruz. Evet dedikten sonra hani bizi üç kere havaya atıyor ya, üç kere bulutlara atıyor. Tam üçüncü sefer bulutlara geldiğimiz zaman PlayStation beş menümüze dönüyoruz ve G T A beşin altına doğru inip şu kartlar sekmesi var ya, PlayStation beşten oynayanlar bilecektir zaten. Direkt etkinliklere gelip buradan G T A Online Free moda basıyoruz. Bastıktan sonra bizi G T A Online'a atması gerekiyor ve G T A Online attıktan sonra da eski kısmının gelmiş olması gerekiyor. Eğer ki burada tutturamamış olursanız arkadaşlar, çünkü benim, ben ilk defa yaptığımdan tutturamadım. Bir oyunu kapatıp açın, tekrardan deneyin. Buradan itibaren online'a bağlanıyorsunuz ve eski kısmına geliyor. Buraya ilk bağlandığınız zaman public'te olacaksınız. Public'te olmamanız gerekiyor. O yüzden de buradan tekrardan Options'a basıp Find New Session deyip oradan Invite Only Session'a geçeceğiz. Yani burada tutturma işlemi bu kadar arkadaşlar. Tam olaraktan orada üçüncü sıçrayış geldiği zaman PlayStation beş menüsüne gidip etkinlikler kısmına gelip oradan Free modu bulup üstüne tıklamanız gerekiyor. Eğer ki zaten doğru yaparsanız orada Joining G T A Online yazacaktır. Eğer ki Joining G T A Online yazmazsa, e, hani ya geç kalmışsınızdır ya erken davranmışsınızdır. Tekrardan yapmanız gerekiyor. Söylediğim gibi ben ikinci seferde tutturabildim. Buradan itibaren de kasino, eğer ki eski kasino geldiyse, hikaye modundaki kasino geldiyse buradan da Invite Only Session'a bağlanıyoruz. Invite Only Session'a bağlandıktan sonra da kamyonumuz yani Mobile Operation Center'ımızı çağırıyoruz ve kopyalayacağımız arabayı da çağırıyoruz. Ben direkt zaten buraları kestim arkadaşlar. Video daha hani şey olsun diye, kısa olsun diye. Burada direkt bağlandım. Ve buradan itibaren kamyonumu ve ismimi çağırdım arkadaşlar. Bu şekilde kasinonun otoparkında yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü kasinonun otoparkı boş ve geniş. Buradan itibaren kamyonumuzun arkasına ismimizi sokup çıkartacağız. Söylediğim gibi kamyonunuzun arkasında bedava eleci olması gerekiyor. Yani kamyonunuzun arkasına ne koyarsanız o araba kopyalanacak arkadaşlar. Yani o arabanın üzerine kopyalanacak. Buradan itibaren kamyonun arkasına girdikten sonra bir siyah ekran gelecek. on beş yirmi saniye sürecek. Oyun açıldıktan sonra da interaction menümüzü açıp kill yourself yapacağız. Kendimizi öldürdükten sonra oyunumuz açılacak arkadaşlar. Doğacağız ve koşa koşa, e, Mobile Operation Center'ımızın olduğu yere gideceğiz. Mobile Operation Center'ımızın olduğu yere gittiğimiz zaman oyunumuz bug'a girmiş olabilir arkadaşlar. Daha doğrusu kamyonumuz bug'a girmiş olabilir. Hani videonun başında görmüşsünüzdür, kamyon saçma sapan hareketler yapıyordu ya. Yani o hareketler olabilir. Bunlar gayet normal, doğal şeyler arkadaşlar. Veya kamyonunuz, e, başka bir yere spawn olmuş da olabilir. Şu an benim kamyonum mesela ta en uzağa gitmiş. Oradan kamyonumu alıp getirmem gerekiyor. Eğer sizin kamyonunuz bug'dan çıkmazsa, videonun ilk başındaki gibi o şekilde bug'da kalırsa arkadaşlar, kamyonunuzu geri gönderip tekrardan çağırabilirsiniz. Yani herhangi bir bozulma vesaire olmayacaktır. Buradan itibaren kamyonunuzu tekrar aldıktan sonra, bazen hiçbir şey de olmuyor tabii ki de. Kamyonunuzu aldıktan sonra arkadaşlar bu şekilde duvara yanaştırmanız gerekiyor. Yani çaprazlamasına yanaştıracaksınız. Bir tarafı kapalı olacak, bir tarafı da açık olacak arabanın gireceği kadar. Buradan itibaren tekrardan kamyonumuzun arkasına doğru arabamızı sokmamız gerekiyor. Burada yine on beş yirmi saniye bir siyah ekran gelecek. Bu şekilde bırakın arkadaşlar kamyonunuzun arkasını. Sağ yön tuşuna basın ve on beş yirmi saniye bekledikten sonra kopyalama işleminiz tamamlanmış oluyor. Şu an kopyalama işlemi tamamlandı arkadaşlar. Tekrardan yapmak için bu arabayı buradan gönderiyorsunuz. Return to Personal Vehicle to Storage'a basıp gönderiyorsunuz. Ben burada deneme amaçlı kopyalandım kopyalanmadım mı diye buradan tekrardan Request Personal Vehicle yapıyorum ama sizin bunları yapmanıza gerek yok çünkü arabanız kopyalanıyor. Buradan itibaren yapmanız gereken tek işlem, e, mekanikten aracınızı çağırıp kamyonunuzun arkasına aynı bu şekilde, pozisyon bu şekilde olacak arkadaşlar. Kamyonun arkasına bedava aracıyı sokarken, e, k-, kamyonunuzun pozisyonu bu şekilde arkaya sıkışık olacak. Aracınızı soktuktan sonra kamyonu tekrardan ortaya çekeceksiniz. Zaten birazdan göstereceğim.
Burada arabayı falan gösteriyorum işte kopyalandı diye. Birazdan mekanikten Eleci'yi çağıracağım. Ben direkt buraları da keseyim. Direkt Eleci'yi çağırdıktan sonra devam edelim. Ya da mekanikten size göstereyim arkadaşlar. Çünkü bazı yapamayanlar inanmayabiliyor. Buradan tekrardan gönderiyorum. Mekanikten bu sefer ismi, ismi demişim çok pardon. Eleci'yi çağırıyorum. Bedava Eleci'yi çağırıyorum. Çünkü tekrardan kopyalamak istiyorum. üç dakikada bir tane kopyalanıyor çok rahat bir şekilde. Burada Eleci arıyorum. Var mı yok mu diye. Evet, Eleci var arkadaşlar. Eleci'yi çağırıyorum ve Eleci'yi çağırdıktan sonra, Eleci geldikten sonra kamyonun pozisyonu aynı şekilde kopyaladığımız gibi kalmak suretiyle tekrardan Eleci'yi kamyona sokup çıkartıyoruz. Orada yine bir on beş yirmi saniye bekleyeceksiniz. Sonra oyun açılacak. Ondan sonra tekrardan Eleci'yi Return to Personal Vehicle Storage yapıyorsunuz. Kamyonunuzun arkasına gönderiyorsunuz. Gönderdikten sonra E, Future Shock isminizi çağırıyorsunuz, yani kopyalayacağınız arabayı çağırıyorsunuz ve kamyonu ortaya çekiyorsunuz. Ortaya çektikten sonra tekrardan kamyonun arkasında kopyalayacağınız arabayı sokuyorsunuz. Orada yine bir on beş yirmi saniye siyah ekran olacak. Ondan sonra oyun açılacak. Sonra kendinizi öldürüyorsunuz. Kamyonunuz dans edecek, parti yapacak. Sonra kamyonunuz normal bir şekilde olduktan sonra kamyonu tekrardan bu pozisyonu alıp e, arkasına gir çık yaptığınız zaman kopyalama işlemi tamamlanıyor. Yani kopyalama işlemi bu kadar basit. Sadece bug'a girme kısmı birazcık sıkıntılı olabilir. Kopyalama kısmı çok kolay. Şu an, e, ikinci kopyalamayı yapacağımdan dolayı, e, Elec'imi bedava arabam, daha doğrusu kamyonumun arkasına koydum ve şimdilik de kamyonumu ortaya çekiyorum ve kopyalayacağım arabayı da çağırıyorum. Yani az önce anlattığım şeyleri şu an yapacağım arkadaşlar. Tabi burada kırk beş saniye beklememiz gerekiyor. Orayı ben beklemeyeceğim. Videoyu ilerleteceğim. Buradan itibaren kamyonu öne doğru çekin. Bu şekilde yaparsanız olmayacaktır. Çünkü kamyonu öne çekip kamyonu ve kendimizi bug'a sokmamız gerekiyor. Evet, kamyon bu şekilde kaldıktan sonra ismini çağırdım arkadaşlar ve tekrardan kamyonumun arkasına gir çık yapacağım. Ve oyun yine bir on beş yirmi saniye sonra açılacak. Bu ekran gelecek. Bu ekrandan itibaren kendimi öldüreceğim. Öldürdükten sonra tekrardan kasinoya koşa koşa gideceğim. Görmüş olduğunuz üzere kamyonlar delirdi. Bu şekilde bug'a girdiyse eğer, yani çözülemeyecek bir durumdaysa ne yaparsanız yapın arkadaşlar çözülmüyor. Roket atın, bu uzaylı silahıyla sıkın. Hiçbir şekilde fayda etmiyor. Kamyonu tekrardan gönderip çağırın. Ee, aynı pozisyona sokun. Hiçbir şekilde hani bug, bug falan bozulmuyor. Zaten bu bug'ın bozulabilmesi için oyunu kapatıp açmanız gerekiyor. Evet, kamyonu ben gönderdim. Tekrardan çağırdım burada. Videoyu tekrardan hızlandırdım ve kamyonu bu şekilde park ettim. Bu şekilde park ettikten sonra kopyalayacağım arabayı şimdi içerisine sokacağım, çıkaracağım ve kopyalama işlemi bitecek. Hani kopyalama işlemi acayip kolay. Çok rahat bir şekilde iki dakikada veyahut da üç dakikada yapabiliyorsunuz. Hani Eleci'yi sok, ondan sonra kendini öldür, isteği sok, çıkart, kopyalama işlemi tamamlandı. Acayip kolay bir kopyalama. İnşallah PlayStation dörtte de çalışıyordur. Çünkü PlayStation dörtte denemedim. PlayStation beşe özel bir kopyalama diye biliyorum arkadaşlar. Aklınıza bir şey takılırsa aşağı yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Evet, bu kopyalamamız da buraya kadar olsun. Yarın iki kişilik bir araba kopyalamamız gelecek. Takipte kalın, bildirimleri açın. Haydi görüşürüz. Bay bay, kendinize iyi bakın.